Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, bundan sonra ayda bir kez tekrarlanması planlanan ve Salı akşamı ilki düzenlenen Halk Meclisi'nde vatandaşlardan gelen soruları yanıtladı. Konacık Mahallesi'ndeki Herodot Kültür Merkezi'nde düzenlenen toplantıda konuşmacı olarak Başkan Aras'ın yanı sıra belediyenin birim amirleriyle Muğla Büyükşehir Belediyesi Bodrum Koordinatörü Oğuz Kaan Bardakçı ve A D M Elektrik Yetkilisi Bayram Akça katıldı. Beklendiği kadar olmasa da birçok vatandaşın katıldığı toplantıda su sorunu, altyapı çalışmaları, yol yapım çalışmaları, temizlik çalışmaları, kaçak yapılaşma ve inşaat yasakları, zabıta hizmetleriyle ilgili konular öne çıktı. Toplantının açılış konuşmasını yapan Başkan Aras, halkın Bodrum'daki sorunlarını dinlemek için toplantıyı düzenlediklerini söyledi. Bodrum'daki su sorunu ile ilgili sorulan sorulara yanıt veren Muğla Büyükşehir Belediyesi Bodrum Koordinatörü Oğuz Kaan Bardakçı, ilçedeki sorunun en büyük sebeplerinden birinin D S İ tarafından döşenen C T P borularının sürekli patlaması ve kısa zamanda aşırı nüfus artışı olduğunu dile getirerek şunları söyledi.
Elimizdeki kaynak belli, e, nüfus belli. Bunun yanı sıra her evin bahçesinde e, çim, her evin bahçesinde bir havuz yapmaya çalışıyoruz ve bunları da her gün sulamak istiyoruz. Dışarıdan su almak yerine havuzları doldurmak için içme suyundan biz havuzlarımızı dolduruyoruz. Türkiye'de yanlış hatırlamıyorsam altı tane ilde yapılan bu C T P hattın beş tanesi değiştirildi. Bir tane değişmeyen yer Bodrum kaldı. Diyoruz ki bakın bu Bodrum'da yaşayan insanlara eziyettir. Gelin bak bunun hatası belli. Yani usulüne uygun boru seçilmemiş, usulüne uygun imalatlar yapılmamış, bu hatları değiştirelim. Ama bir türlü o zamanın işte bu projenin başında olan Devlet Su İşleri'nin Aydın Bölge Müdürlüğü'nde çalışan personellerin tamamı şu an ya genel müdür ya genel müdür yardımcısı olarak görevlerine devam ediyor. Bir de idari soruşturmalar devam ediyor. Dolayısıyla bu soruşturma sonuçlanmalı, aynı zamanda da bu hatların değişimi de olmalı.
Bodrum Belediyesi olarak vatandaşlara su gönderdiklerini söyleyen Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras da sözlerini şöyle sürdürdü.
Biz belediye olarak tabii ki bize Bodrum Belediyesi'ne ulaşan taleplere kayıtsız kalamıyoruz. Bize talep geldiği anda, ki çoğu zaman benim şahsi telefonum zaten herkeste var, aranıyorum ya da e, çağrı merkezine gelen telefonlarda biz diyoruz ki deponuz var mı? Varsa en az beş tane belediyenin kendi tankeriyle su takviyesi yapıyoruz. Hatta deposu olmayanlar da olabiliyor. Arıyor beni, diyor ki başkanım benim suyum kesik, üç gündür gelmiyor. Tamam su gönderiyorum, depom yok diyor. Depo gönderiyoruz.
Bunu da yapıyoruz. O yüzden e, lütfen belediyeye ulaşın, çağrı merkezine yazdırın. Biz mahallelere beş altı tane tankerle sürekli hizmet ver, vermeye çalışıyoruz bu konuda. Su takviyesi yapıyoruz, ücretsiz. Ciddi bir su var. Ama biraz tabii ki orası da bizim yavan diye tabir ettiğimiz tuzlanmış, biraz tuzla karışmış bir sudur. Onun da reverse osmoz yoluyla, yani arıtma yoluyla arıtılıp tekrar çok kolay bir şekilde güvercinlik tesislerinden Bodrum'a ulaş, ulaşması olası. Bununla ilgili çalışmayı şu anda MUSKİ yürütüyor. İki, yine e, deniz arıtması. Biz elbet denizden arıtmaya dönmek durumunda kalacağız Bodrum'da. Çünkü e, müdürüm bahsetmedi ama geçtiğimiz yıla nazaran bu yıl sarf edilen suda neredeyse üç kat bir artış var. Geçtiğimiz yıl kullanılan, kişi başı kullanılan su miktarıyla şu anda kullanılan su miktarı arasında ciddi bir fark var. Çünkü Bodrum'un nüfusu iki bin on dokuz verilerine göre normalde resmi nüfusu yüz seksen üç binken şu anda gayri resmi nüfusla beraber beş yüz binleri bulmuş durumdayız. İster istemez doğal kaynaklarımız burada çok ciddi bir e, tehlike altında sarf ediliyor. İşte bu ihtiyaca cevap vermek zorundayız. Ama bu ihtiyaca cevap vermek için öncelikle barajlardan su istedik. Dedi ki D S İ barajlarımızda su yok. Mumcuları kapattık. Peki iki, o zaman başka kaynaklar bulmamız lazım. Deniz arıtmasının maliyeti şu anda iki euro sent. Yani bir ton, bir metreküp su altmış liraya mal oluyor. Ama bu elzem. beş yüz liraya tankerden almaktansa gerekirse altmış lira veririz, bir ton suyu temin ederiz. Çünkü o suyu akıtamadıktan sonra bizim burada oturmamızın bir mantığı yok. O suyu akıtmamız lazım bizim oraya. İsterse altmış sent, altmış ya da altmış T L, isterse yüz yirmi T L. O suyu oradan akıtmak zorundayız vatandaşın çeşmesinden. Bir kere bu net. İki, bunun dışında en büyük problem ki Akbelen konusunu hepiniz biliyorsunuz. Şu anda Geyik Barajı'ndan Yeniköy Termik Santrali'nin soğutması için on üç milyon metreküp su tahsis edilmiş durumda ve ücretsiz. Ücretsiz tahsis edilmiş durumda Geyik Barajı'na. Bizim ihtiyacımız on altı milyon metreküp, onlar on üç milyon metreküpü bedavaya vermişler Yeniköy Termik Santrali'ne. Bir kere bunları da bilmek lazım. Toplu belki de hep birlikte bir toplumsal refleks göstermemiz lazım. Bu suyu, bu bizim yaşam hakkımız olan suyu termik santrallerin e, tehdidinden, yok ediciliğinden kurtarmamız lazım.
Toplantıda Bodrum'un batı mahallelerinde yürütülen altyapı çalışmalarında iki yüz altmış metrelik bir hattın döşeme işinin kaldığı ve hatların yakın zamanda arıtma tesislerine bağlanacağı bildirildi. Saat on dokuz otuzda başlayan toplantı yaklaşık üç saat sürdü.